Canım oğlum seni çok seviyorum. Daha nice güzel yaşlara inşallah. Sağlık, huzur ve mutlulukla inşallah güzel oğlum. Biliyorsun Eskişehir Şehir Hastanesi'nde görevlendirme ile geçici görevle çalışıyorum ve yasak olduğu için gelemiyorum. Aslında plan yapmıştım. Sürpriz yapacaktım sana. İlk 18 yaşında yanında olmayı çok istiyordum ama maalesef şartlar el vermediği için gelemiyorum. Allah devletimize zeval vermesin. Devletimiz için, vatanımız için, bu millet için hizmet veriyoruz biliyorsun kuzum. Covid servisinde çalıştığım için ve yasak olduğu için maalesef gelemiyorum. İlk 18 yaşında yanında olmayı çok isterdim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm ama olamıyorum. Seni çok seviyorum. Daha nice güzel yaşlara inşallah. Sağlık, huzurla inşallah. Allah dert keder göstermesin. Seni başımızdan eksik etmesin kuzum. Seni çok seviyorum. Şu anda da zaten nöbetçiyim hastanede. İlk 18 yaşında yanında olmayı çok istiyordum. Daha nice güzel yaşların olsun. Allah dert keder göstermesin. Ama sana söz veriyorum. Telafi edeceğim kuzum. Seni çok seviyorum. Seni çok seven annen. Nice mutlu, nice mutlu, daha nice güzel yaşlara sağlık ve huzurla inşallah. Çok öpüyorum seni. Hoşça kal. Allah'a emanet ediyorum. Telafi edeceğim söz.